Kolay gelsin abi.
Eyvallah oğlum.
Taze taze süt sağılıyor mu abi şu an?
Evet. Akşam hayvanları sayıyoruz oğlum.
Valla.
Tabii ya. Saat 5'ten sonra alıyoruz hayvanları. Hayvanları sayıyoruz yani.
Şu an makineler sütleri sağıyor.
Evet.
Taze taze.
Evet, makine.
Sonra bunları nereye götürüyorsun abi?
Bu süt ocağına getiriyoruz hani.
He, vallahi ne güzel. Her gün taze.
Hadi akşam sabah geliyor, süt ocağı geliyor. Hani alıyor buradan, kapımızdan alıyor.
Kaç litre çıkıyor abi buradan?
Ya
Kaç tane hayvan var?
Şu an iki tane var hani sabah gibi, akşam sabah gibi hadi 35 kilo çıkıyor, süt çıkıyor oraya.
Tanesi bir tanesinden mi?
Yok.
İkisinden.
Evet, ikisinden akşam sabah.
Akşam sabah.
Akşam sabah 35 kilo süt çıkıyor oraya.
Çok güzel.
Evet.
Allah bereket versin.
Evet, Allah bereket versin oğlum.
<laughs> Allah bereket versin.
Evet. Hadi işimiz bu hani.
Olsun.
Evet.
Güzel vallahi güzel.
Evet.
Size Allah kolaylık versin abi. Kolay gelsin.
Sağ ol oğlum, size de.
Sağ ol abi.
Hadi. Hadi iyi akşamlar.